Ah. Of, sinirliyim. Oğlum bu camı kim kırdı? Uf. Neden bu kadar sinirli olduğumu ben de bilmiyorum. Bu ne ya? Of, çıldıracağım. Ah, oyun oynarsam beni sakinleştirir. Kazma ne lan? Bu ne? Bir dakika. Acaba ne olabilir? Rüyamda gördüm. Dedem bana... Aa, anladım. Dedem bana bu bıraktığı şeylerden birisi. Evet, anladım. Şimdi buradan... Burası değil. Şu taraftan. Böyle birkaç tane biftek alalım. Altı tane biftek alalım. Şimdi bir dakika. Bunu at. Hoppa. Hop. Hop. Tamam. Al bakayım bifteğimi. Oh, çok garip. Neyse. Gideyim arabamla biraz dolaşayım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Woohoo! Biraz hız yapacağım. Ay ay, duvarlara çarptım. Bu ne? Araba hasar almıyor ki. Aa, McDonald's'a geldim lan yanlışlıkla. Ay oğlum bu ne? Araba kendiliğinden gidiyor. Woohoo, hız yapmak diye buna denir. Of. Neyse. Arabayla bir camın üstüne geçelim. İnşallah bir şey olmaz. Olmadı. Bir inelim. Araba duruyor, tamam. Arabayla şuraya mı atlamamız lazım? Çok tehlikeli değil mi? Neyse bir deneyelim. Haydi bismillah. Aa! Aa! Atladım. Atladım. Yuppi! Oh, o neydi? Atladım, yuppi. Hu hu, çok mutluyum. Tamam. Şimdi buradan gitmemiz lazım. Araba suya batmasın. Hadi hadi çık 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 çık. Hadi çıkabilirsin. Hadi hadi. Hadi biraz daha gayret. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Ah, çıktım. Hayır hayır, yine battı ya. Hadi hadi çık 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 çık. Hadi çıkabilirsin. Araba çalışmıyor. Hayır hadi çık. Hadi. Hadi bunu yapabilirsin. Hayır. Hayır, boğuluyorum. Çıktı. Adamsın. Hadi bunu çıkartalım. Uhu. Şehir nerede?
Şehir nereye kayboldu? Heh, şehrim oradaymış. Artık şehrim diyorum çünkü orada hiç kimse yok ve tek ben varım. Benim şehrim. Canım şehrim. Ah, hadi hadi. Aha battı yine. Sıçtık. Hmm. Hop. Oh. Ah, tamamdır. Çıktım. Ay. Tamamdır. Ben niye sürat yaptım ki? Neden oraya çıktım ki? Çok sakinim çünkü çok mutluyum. Neden? Bilmiyorum. Neyse, suya düşüyordum yine. Arabamı park edeyim bari. Şu dedemin bana verdiği şeyi bulmaya çalışayım bari. Evet, çok mutluyum. Neden bilmiyorum. Dedemi özledim. Uh, oturalım biraz bari, çok yoruldum. Dur dur. Ya da kalk direkt ya. Dede. Oha, farklılık var. Bir dakika. Burası olabilir mi? Kazalım bir. Aha, vallahi bulduk. Vallahi da billahi da bulduk. Uhu. Yes, bulduk, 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 bulduk. Oh, ben buna bugün bakmayacağım. Sonra bakarım. Şöyle şöyle yapayım ki belli olsun. Wow, çok mutluyum. Buldum, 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 buldum. Hadi domuzcuk, hadi, hadi, hadi kış kış. Çıksana oğlum, bak vurmayayım sana. Ay elim acıdı. Çok sert kemikleri varmış. Neyse biraz bilgisayar oynamaya gideyim ben. Oturayım şöyle. Tamam. Fortnite oynamayacağım ya. YouTube kanalıma bakacağım da. Ee, ilk Google'dan bakalım bir şeylere. Çık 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 çık. Yok bir dakika ya. Tamam şimdi. Çık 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 çık. Tamamdır, hesabıma geldim. Yok bu benim hesap. Bu kimin hesabı lan? Neyse Fortnite oynayacağım. Çık çık çık. Başlıyoruz. Bip. Ay. Ay uyuyakalmışım. Ay çok üşüdüm. Ay. Allah'ım çok üşüdüm. Ay, burada değildi. Neyse oturup biraz dinleneyim.
Oh. Ya belim kırılıyor. Yatağım gel buraya. Ay, özledim seni. Ay. Dün çok saçma bir gündü. Atlama vakti, suya atlayacağım. <gasps> Nefesimi tutmama gerek yok kısacık ya. Neyse. Dedemin verdiği şeylere bir gün bakacağım. Hadi bir gidip bakalım. Uyumak istiyorum. Ah, ah, uf. Brr. Oh, hadi bakalım. Hazırım. Açıyorum. Açıyorum. İyice acun oldum ha. Neyse. Oğlum bu ne? Çüş. Of oğlum eşyalara gel. Bu ne lan? Ben bunları hemen giyeyim bir. Hoppa hoppa hoppa. Askerlik okuduk tabii biz de yani. Neyse şunları şöyle bırakayım. Bunları alayım da. Oğlum bu ne biçim? Dede sen ne kadar zenginmişsin. Fazla zenginmişsin sen. Bilmiyordum bu kadar. Oku da alayım. Tüm bunları da buraya yerleştireyim. Vay be. Oğlum bunlar güzel. Güzel güzel. İksirler de koymuş. Bunları kesin benim anneannem yapmıştır. Çünkü anneannem bir büyücü. Oh. Tadları da şimdi çok güzeldir. Ne saçmalıyorum lan ben. Heh, pusulayı alalım. Çakma almaya gerek yok. Ölümsüzlük totemini alalım. Oğlum ölümsüzlük totemini nasıl yaptılar lan bunlar? Neyse şimdi artık bunları durdurma vakti. Evimin altından sürekli zombi sesleri geliyordu. Onlara da bir bakacağım. Ama ilk olarak farklı evlere bakmalıyım. Buralarda bir şey var mı ki? Bu ne lan? Neyse bir dakika, çok korkuyorum. Buraları kır kır kır. Buralardan bir şey var mı? Oğlum bu ne lan? Obsidyen mi lan bu? Neyse bir dakika uzak duralım biraz. Kürek. Neyse şimdilik bakmayalım, çok korktum. Şunları da kapat ya, yazık. Bu niye böyle bakmış durmuş? Çok korkmaya başladım. Bu ne? Hemen arabama atlayıp gitmeliyim.
Hmm. Vın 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 vın. Küçüklüğümü hatırladım lan. <laughs> Hehe. Bu akşama kadar dışarıda olacağım herhalde bugün. Buradan mı gidiyorduk ya? Ah! Çok pis duvara çarptım. Oy. Hii. Hayır hayır. Ah ah. Hoppa. Tamam. Ah. Çok pis duvara çarpıyorum. Oh. Sıkıştım. Of. Hayır hayır, buraya gelemem ben bir daha. Ah! Araba uçtu lan. Ay. Of. Oğlum bu ne lan? Ay. Çok pis duvara çarpıyorum. Ah! Ah kolum. Kolumu hissetmiyorum. Ah. Hayır, arabam, canım arabam duvardan geçmiş bile. Oh. Hayır, bu olamaz lütfen. Hayır, bunu bana yapma. İnşallah arabam çalışıyorlar. Ah başım. Hemen hemen evime gitmeliyim. Oh, araba çalışıyor. Oy. O kim be? Heh, benim evimmiş. Hayır. Ah. Aa. Ah. Ah. Ay. Ay. Hayır. Ah. Yeter be. Yeter be. İstemiyorum. İstemiyorum. Çekil domuz, sana çarpacağım. Ah. Ah. Ah, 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 ah. Çok yoruldum. Ah. Of. Bayılacağım herhalde ya. Ah. Bir oturup dinleneyim bari. Ay, nasıl da uykum geldi. Ah, ah, gizemi çözmeliyim. Nükleer saldırı yapılmadan. Of, çok acıktım. Neyse ben bir yemek yiyeyim. Ay. Oh, ne kadar da güzel oldu. Hmm, tadı ne kadar da güzeldi ya. Neyse.
Biraz şehirde dolaşayım. La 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 la. Oy, gece olmaya başladı. Çeksene be. Tamam. Gidip uyuyayım. Çok uykum geldi. İlk olarak şu biftekten bifteğim kalmış ama aç değilim ya. Neyse, gidip direkt uyumak istiyorum. Ay.